Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Ne oldu ne oldu? Yine geldik ebesinin nikahını gördük. Bak. Nerelerden nerelere, nerelerden nerelere. 69 binden sen gel. 18 bine düş. 18 binden 24-25'e biraz iğneler at. Ondan sonra bizi ümitlendir. Ondan sonra tekrar vur aşağı. Yat aşağı, yat aşağı demişler. Bilmem ne işte. Neyse. Buralara geldik. Bugünkü konumuz ne? Buraya düştük. Madem ki ne yapacağız? Coin alacağız. Ama tüm paramızı almıyoruz. Her zamanki gibi tüm parasını yatıran bizden değildir. Tabii ben yatırıyorum ama siz bana bakmayın. Bugün sepetimiz var. Size bir sepet yapacağız böyle 4-5 tane milyoner edecek sepet yani bakın. Benim en güvendiğim projeleri geldim burada şey yaptım yani. Millete gidip bakmayın. Bilmem Avax, bilmem Solana, bilmem ne. Hep onlara. Onlar herkes söylüyor. Herkesin yaptığını yaparsanız o zaman herkes zengin olması lazım. Demek ki ne yapacağız? Herkesin yaptığının farklı bir şey yapacağız. Anladınız mı? Şimdi geliyoruz. Bak size bir örnek daha vereyim. Mesela Shiba. Bak eskiden kimse almazdı. Bak ilk çıktığı zamanlar. Millet ne yaptı? Herkes Avax Bitcoin alırken gitti Shiba aldı. Zengin oldu. Anladınız mı? Ama ondan sonra herkes Shiba aldı. Herkes Shiba alınca ne olur? Shiba düşer. Shiba düştü. Millet debesinin nikahını gördü. Şimdi geliyoruz. Ayda ne yapacağız? Solana, Avax almayacağız. Geleceğiz buradan. Bakıyoruz. KuCoin token. KuCoin borsasının kendi tokeni. Arkadaşlar bir tane laf var. Diyor ki kumarhanelerde her zaman kumarhane kazanır. Onun için biz ne yapıyoruz? Geliyoruz. Borsanın kendi coin'i. Demek ki neymiş? Bak borsanın kendi coin'i kazanır abi. Yani biz kendimiz kumarhaneye ortak olacağız. Anladınız mı? Onun için bu coin almamız için bir sebep. Niye Binance coin'i seçmedim? Binance, BNB'yi seçmedim. Onu herkes alıyor. Bir durun ya. Yeter. Yani bunu almak lazım. Ondan sonra birinci coin'imiz bu. Buna geldik. Bu adamı zengin eder. İkinci borsa coin'imiz Gate Token. Bu da başka bir kumarhane. Geleceğiz bir de bu kumarhanenin tadına varacağız. Anladınız mı? Bir de buna bakacağız. Bir de bunu alacağız. Yani bu battı. Mesela hadi bu çiftlik bank. Hadi bu battı. Bu da ikisi de çiftlik bank olamaz. Anladın mı? Riski yayıyoruz. Ondan sonra Buna baktık. Bunda mı aldık? Bunda sepete koyduk mu? Etti sana 2 yumurta. Üçüncü yumurtaya geliyoruz. Bunun ismini bile söyleyemiyorum. Sinestetik mi? Öyle bir coin işte. Bu da kendi blockchain'i var. Yeni Solana, yeni Avax, yeni şeyler bunlar yani. Gelecek bu arada ikinci, üçüncü yumurta budur yani. Üçüncü zengin edecek yumurta bu. Şu an bunu kimse bilmiyor. Nereden baksan kimse bilmiyor derken çoğu insan bilmiyor. Ama bu da sağlam yani. Herkes Solana, Avax konuşurken biz de bunları alacağız. Üçüncü, dördüncü yumurtamız bilinen bir yumurta. PancakeSwap, DeFi şeyinin en babası yani. Binance de arkasında zaten. Yani bu da garanti coinlerden. Yani kırılmayan böyle haşlanmış yumurta, anladınız mı? Dördüncü yumurtamız biraz haşlanmış yumurta. Yani bu da sağlam dursun diye sepette. Bu da sağlam bir coin'imiz. Binance destekli. Öyle şey gibi değil. Luna battığı zaman bunu desteklerler yani. Derler sizin zararınızı kapatıyoruz. Niye? Binance arkasında. Binance güvenilirliği sağladı yani. Onun için Binance bizi hoş görür. Beşinci yumurtamız. Bu da yarım haşlanmış bir yumurta. Kava. Arkadaşlar bu bir rally yaparsa var ya, bu sağa sola ortalığı koparır yani. Öyle böyle rally yapmaz. Bu da DeFi coinlerinden sağlam bir coin. Bu da sağlam bir yumurta. Ha, bunu almak istemiyorsanız almayabilirsiniz. Bu şey ekstra yumurta, anladınız mı? Yani her gün 10 tane yumurta yiyeceğim diye bir şey yok. Bunu da almazsanız olabilir ama bunlar bak ilk başta saydıklarım sağlam. One inch bak, bunu mu alayım diye sorarsanız ben olsam bunu alırım yani. Hem mesela insanın psikolojisi şey olur. Bu 1,5 dolar, bir buçuğa onu alacağıma 3 tane bundan alırım. Anladınız mı? İnsan yani sayı olarak da kendini tatmin eder. Bu da sağlam bir coin. Bu da babalardan. Bu da DeFi coinleri. Alırsınız. Gidin pasif gelire koyun stake'e. Üstünden para kazanın. Bakın en baba coin. Bunun değerini dünyada, Türkiye'de bilen yok. Yapay zeka. Geleceğin teknolojisi. Baba coinlerden. En babası yani bu. Geleceğin Ethereum'u sollar demeyeyim de çoğunu sollar yani bence. Yapay zeka geleceğin teknolojisi. Bu coin'de onlardan biri. Kütüm. Kuantum.
Geliyoruz sürpriz sepetlere. Bunlar zaten sürpriz. Bunlar yeni daha şey yumurta olmamış. Bunlar civciv. Daha yeni çıkıyor piyasa. Anladınız mı? Bunlar zengin edebilecek şeyler bakın. Bunlar ama riskli yani. Bak 3 tane bundan vereceğim. Üçünden biri yürüse yine sizi zengin eder, anladınız mı? Bu sürpriz birinci yumurta. Sürpriz yumurta. Toy box mu ne deniyordu? Toy box. Bu sürpriz yumurta 1. Centrifuge CFG. Aşağıda link vereceğim. Oradaki Gate.io şunu da alabilirsiniz. Bunları da alabilirsiniz. Hepsi var yani benim vereceğim aşağıdaki linkte. Ondan sonra birinci yumurta civcivi verdik. İkinci civciv Affinity. Bakın bu babalardan bu Polkadot'un NFT ve Metaverse üzerine yoğunlaştığı proje. Alt dalında yani dallarında. Bu da sağlam. Bu da bak bu. Üçü. Üçünden ikisi zıplar, birisi kalsa zaten ikisi sizi uçurur. Ondan sonra uçarsınız yani, anladınız mı? Bütün paranızı da gömmeyin böyle. Dağıtın mesela. 1000 dolarınız var. Bu ay 100 doları bunlara yayacağım. Hani biraz az gibi geliyor ama 100 dolara bunlara yayacağım. 3-5 demeyin. Saplayın geçin ya. Zaten bunlar bir boğa gelsin 30x 40x rahat yapar yani. 30x yani. Rahat yapacak. Buna da güvenebilirsiniz yani. Bunlar şu üçünden ikisi patlar. Patlar derken uçar gider. Şu sağlam. Bu da sağlam. Şuna yatırım yapmayabilirsiniz. Bu da sağlam. Bu da sağlam babalardan. Pişmiş yumurta dedik. Bu da yeni Solana, yeni Avax. Bunlar zaten kumarhane, kumarbaz. Anladınız mı? Uçacağız gideceğiz arkadaşlar. Bu benim sepetim. Tarihe not düşsün. Bakın. Tarihe not düşsün. Bunlar uçacak bakın. Tekrar açıyorum. Bunlar babalar. Bunlar bugün 8 20 29 Ağustos 2022. Bundan bakacağız. Bir dahaki boğada öpen biz olacağız yani. Artık zengin olma sırası bize geldi arkadaşlar. Benim diyeceğim bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hayırlı kazançlar. İyi günler diliyorum. Görüşürüz.